Merhaba, bu bölümde sizlerle beraber Unity eventlere devam ediyoruz. Daha önce tanımlamıştık, şimdi kullanma adımlarına geçeceğiz. Hızlıca projeye dönüp çalışmaya başlayalım. Şimdi Unity Editor'e bir dönelim. Prefabs'in altında ne vardı? Enemy prefab'imiz var. Onun altında hepsini bir kapatıp bakalım. Sonrasında buraya health script'ini taşıyalım. Health sistemin altında. Ona da bunu taşıdık. Sonrasında burada birer tane prefab'in içinde miyiz? Bir daha kontrol edeyim. Prefabs, enemy ve içinde. Ha, tamam, şimdi daha iyi oldu. İki tane ve birer kez şuradaki artılara tıkladım. Burada bizim enemy script'imiz var. Onu buraya taşıdım. On death için function health'ın içerisinde enemy, pardon, enemy'nin içerisinde death, bunu seçtim. Daha sonra on hit için şuradaki enemy script'ini aldım. Yine enemy'nin altında get hit feedback. Tamam. Hit olduğu zaman da hit ile ilgili feedbackleri verecek bize. Yani şu an daha önce yaptıklarımızın benzerini yaptık. Şurada prefab'in içerisindeyiz. Current health'imize üç dedim. Enemy'lerin current health'ı üç oldu. Şimdi prefab'den çıkalım. Enemy'ye baktığım zaman az önceki prefab'de oluşturduğumuz gibi. Buraya kadar tamam. Sonrasında bir oyunu çalıştıralım bakalım her şey çalışıyor mu? Şuradaki arkadaşa üç kez ateş ettik. Şuna bir kez ateş edelim. Sonra oyunu şöyle bir durdurayım. Sahnede iki tane enemy var. Bakalım. Bu enemy klonu hiç hasar almamış. Hangisi o? Mermisini vurmuşum. Evet. Ötekini vurabilmiş miyim? Onu da vuramamışım. <laughs> Yine başarılı bir barış <laughs> hareketi. Durduruyorum yeniden. Bir tane enemy'yi vurmaya çalışacağım. İyi ki gamer falan olmadık ya. Yani zaten <laughs> şöyle bir tane. Sadece bir tane vurmak istiyorum. Bak yine beceremedim. Bu sefer oldu galiba. Bir kere vurmuş olmalıyım. Tam durdum. Bakıyorum. Enemy klonunda bunda yok. Bunda değil. Bunda evet, bakın. Soldakini bir kez vurabildim. Ve bu durumda onun health'ı bir düştü. Bu durumda da bizim buradaki runtime'da on hit'imiz çalıştı. Diğerlerini de buradan bakın onları hiç ateş etmedik. Tek tek kontrol edebiliyoruz. Bu geliştirmemiz için ya da sonraki süreçlerde farklı şeyler yapabilmemiz için önemli. O yüzden böyle birlikte bakalım istedim. Şimdi tekrar bir player script'ine dönelim. Burada player script'inde bizim public int health, bunun adını enemy'de de aynı şekilde yapmıştık. Evet.
Onu da aynı şekilde değiştirdim. Sonra burada bizim Awake'in oraya doğru gelelim. Awake'in üstünde neyimiz var? Biz eğer ben health tanımlamak istersem bana diyecek ki burada böyle bir şey yok. Health sistemi using olarak ekle diyecek. Bakalım, yukarıya ekledi. Tamam. Sonrasında neydi? Biz ona daha önce de health demiştik. Yine aynı şekilde health dedim. GetHit metodu yine burada altta mevcut. Bir sürü hatamız var düzeltmemiz gereken. Burada damage value değerimiz düşürülüyor. Daha sonra update U I ve U I içerisinde bir güncelleme var. Daha sonra bir kontrol çalışıyor. Dead ya da get feedback burada veriliyor. Şimdi buradaki get hit'in tamamını seçip silelim. Sonrasında burada iHittable, bunu buradan kaldıracağız. Kaldırdık. Sonrasında bizim Awake'in üstünde şurada yapalım. On Enable diye bir fonksiyon oluşturacağız. Bu esnada altta hatalarımız da var. Onlara da bir bakacağız. Buradaki health'lar ne olacaktı? Galiba initial value olacak onlar. Bir kontrol edelim. Şuradaki health, initial health value update U I içerisinde. Buradaki health'ı da health'ları güncelledim. Galiba hatamız kalmadı, değil mi? Tamam. Sonrasında bizim yeni tanıştığımız on enable fonksiyonuna dönelim. Burada oluşturduk. İçine bir kontrol yazacağım. If health get component, sonra da on dead. Burada da add listener'ı dead için ekliyorum. Şimdi bir de on disable oluşturalım. Aynı şekilde burada health on dead remove listener dead. Bu kullanım şu yüzden önemli. Bir on enable'da bir listener ekliyorsunuz. Bu onu dinlemeye devam ediyor. Artık bu buradaki ihtiyacımız kalmadığı zaman bu listener'ı da kaldırmamız lazım. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir yan bunun kontrolleri önemli. Bir de coroutine'lerde coroutine'leri çalıştırırken, birden çok coroutine çalıştırırken zamanla da iş yaptığımız zaman dikkat etmemiz gereken bir kısım orada, oraya da iyi organize etmemiz lazım. Şimdi eğer burada biz on disable demezsek player işte dead öldüğü zaman player'ı arayacak ve işte player'ı bulamadığı için exception hatası alacağız. Bunu ortadan kaldırmak için on dead olduğu zaman remove listener'ı dead ile beraber çalıştırmamız, listener'ı kaldırmamız gerekiyor. Sonrasında bizim burada kullanacağımız daha fazla listener var. Onları isterseniz şöyle parça parça ekleyelim. Health on dead olduğu zaman burada update U I, sonra health on hit olduğu durumda add listener yine update U I yapacak. Sonra health on hit add listener get hit feedback. Sonra onları kaldıracağız tabii ki. On death remove listener update U I, sonra on hit için remove listener update U I, health on hit remove listener get hit feedback. Şimdi eventleri kod üzerinde ekledik ve kontrol yaptık. Eğer inspector üzerinde bunu yapsaydık on disable'ı yapmamıza gerek kalmayacaktı. Ama buradan daha kontrollü bir şekilde daha rahat görebildiğimiz bir yapıda bunları eklemiş olduk. Bizim burada başka bir update U I initial value dedik. Bu galiba doğru değil. Health current health olacak bu. Update U I'de bir yeri yanlış yazmışım. Bir editöre dönelim bakalım orada neler var. Editöre dönelim. Burada ne var ne yok bakalım. Enemy prefab'ine tıkladım. Health altındaki eventler eklenmiş durumda. Player'a bakalım. Player'da herhangi bir ilişkilendirme yok burada. Tamam. Onun da üç. Şimdi bir çalıştıralım. Oyun acaba normal şekilde çalışıyor mu? Tamam, dünya kadar değişiklik yaptık ama hala bozamadık. O zaman doğru yolda ilerliyoruz. Buraya kadar en azından health sistemimizi ayırdık. Daha sonra aynı şekilde birbiri içerisinde dağıttık. Oyunu test ettiğimiz zaman da herhangi bir problem almadan devam edebiliyoruz. Bundan sonra var olan sistemimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Buradaki yaptıklarımız şu an var olan yapıyı bozmadan sadece değiştirdik. Herhangi bir şey eklemedik. Sadece var olan yapımızı parçaladık, enkapsülledik. Bunun üstüne de geliştirmemizi yapıp biraz daha oyunumuzu geliştireceğiz. Bu bölümde sizlerle beraber Unity eventleri ekledik. Daha sonra projemizde encapsulation yaparak player ve enemy script'indeki benzer nesneleri ayırdık ve oyunumuz aynı şekilde çalışmaya devam etti. Bundan sonraki bölümde geliştirmelerimize devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.